Arkadaşlar, herkese iyi akşamlar diliyorum. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Microsoft S Q L Server eğitimimize kaldığımız yerden tüm hızımızla devam ediyoruz. Kısıtlayıcılar, constraint arkadaşlar, konumuz buydu. Primary key ve foreign key ile ilgili kısıtlamaları bir önceki videoda anlattım. Bugün yeni iki tane daha kısıtlayıcı göreceğiz. Bunlardan bir tanesi arkadaşlar Unique Constraint dediğimiz bir kısıtlayıcı yapısı. Peki ne işe yarıyor? Öncelikle bunu bir tanımlayalım. Eğer bir tabloda bir sütunun benzersiz olmasını istediğimiz durumda kullanacağımız, zorunlu şekilde kullanacağımız bir constraint, yani kısıtlayıcı yapısıdır arkadaşlar unique. Örnek vermek gerekirse mesela bir T C kimlik numarası, bir banka hesabı, bunlar kişilere özgü bilgiler olduğu için primary key dışında, yani I D dışında bunların da kendi içerisinde tekrarlı bir veri olmaması gerekiyor. Ve bu durumu biz Unique Constraint kullanarak sağlıyoruz arkadaşlar. Diğeri ise Check Constraint dediğimiz bir yapı. Check Constraint dediğimiz, yani kısıtlayıcı yapısı bizim e, yani Türkçe'ye nasıl çevrilir? İşte kontrol etmek, e, kontrol sağlayıcı şeklinde olabilir, kısıtı kontrol şeklinde. Yani örnek vermek gerekirse yine en basit şekilde T C kimlik numarasının on bir hane olması. Yani on bir hane dışında herhangi bir e, veri girişi sağlanmaması gerekiyor T C kimlik numarasında. Bunu engelleyebilmek adına, yani tanımladığımız bir T C kimlik numarası sütununa on bir haneden ne fazla ne eksik şekilde veya işte bir banka hesap numarasının e, örnek veriyorum işte belirli bir karakter kodu ya da başka bir örnek daha verelim, ne olabilir? E, ya mesela bir sayının girilecek bir alanın işte sıfırdan büyük olma zorunluluğu ya da işte toplamları şu olmak zorunluluğu gibi. Hani Excel'de şey vardı ya, e, açılı liste tanımlarken biz e, onunla ilgili zorunlu alan kılıyorduk. Bunun gibi düşünün arkadaşlar. Örnek verdiğimde çok daha net bir şekilde anlaşılacağına eminim. Şimdi bir new query açalım. Bir tane daha. Bizim kısıtlayıcı data, database'imiz vardı herhalde. Bir de kısıtlayıcı iki diye database oluşturalım. Database kısıtlayıcı iki diyelim. F beş yapalım. Bunu bir getirsin.
Şunu da tekrar çağıralım. F beş yapalım. Bunu kullanmaya başlayalım. Şimdi bir tane tablo. Create table ne olsun? Kişi tablosu. Öncelikle bir I D tanımlayacağım. Integer yapısında identity birden başlayıp birer birer artacak. Sonra bir ad tanımlayalım. Bu ne olsun arkadaşlar? E, varchar on beş olsun. Bir tane T C varchar on birlik bir veri tipi. Ee, başka ne yapalım? Tamam, şimdi kısıtlayıcılarımızı çalıştıralım. Onunla ilgili kod yazalım. Öncelikle ilk yapmam gereken yapı ne benim arkadaşlar? Şuradaki I D'nin bir primary key olması. Geldim. Constraint yazdıktan sonra P K I D, yani bir primary key oluşturuyorum. Primary key, öncelikle bunun I D primary key yapısında olması gerekiyor. Bunu tanımladım. Şimdi yavaşça diğerini tanımlıyorum. Diğerini arkadaşlar tekrar bunu aldım, buraya kopyaladım. T C kimlik numarasının öncelikle bir unique yapısında olması gerekiyor. Yani bir unique constraint yapısında olması gerekiyor. Neydi unique constraint? Tablodaki bir sütunun benzersiz olması, primary key dışındaki bir alanın benzersiz şekilde olması, yani tekrarlı bir verinin girilmemesi için bu kısıtlayıcıyı kullanacağım. Geldim şuraya T C N O yazdım arkadaşlar. Unique yazdıktan sonra parantez açıyorum. Hangi tanımladığım alanı ben unique yapacağım? T C alanını. Şimdi geldim üçüncü bir constraint tanımlayacağım. Bunda da check constraint yapısı tanımlayacağım. Buradaki amacım ne benim? Unique'te tekrarlı giriş sağlanmamasını sağlamak. Ee, check yapısında da buranın on bir hane dışında ne eksik ne fazla olmamasını sağlayacağız arkadaşlar. Geldim tekrar şunu buraya yapıştırdım. Ee, T C N O alt tire uz diyelim. Bu da check yazdıktan sonra yapacağım, e, işlemi buraya bildirmem gerekiyor. Şimdi mesela matematiksel bir işlem yaparsanız ona göre eşitlik kurarsınız. Büyüktür, küçüktür kurarsınız. E, ama biz burada ne yaptık? Varchar olarak tanımladığımız, e, T C kimlik numarasının on bir hane dışına çıkmamasını sağlayacağız. O yüzden öncelikle uzunluğu ölçen bir fonksiyonum vardı hatırlarsanız arkadaşlar. Len fonksiyonu. Bunu buraya tanımladıktan sonra neyi ölçecek? T C'nin uzunluğunu ölçecek. Bu da eşittir diyorum. Hatta şöyle yapalım. Eşittir on bir değerini alması gerekiyor. Yani T C'nin uzunluğunun on bire eşit olup olmadığını check et diyorum. Ben şu anda bu kısıtlayıcıyı koyarak arkadaşlar. Geldim. Burayı kapattım. Şimdi tablomuzu bir oluşturalım. Burayı execute ettik. Başarılı bir şekilde tablo yapımızı oluşturduk.
Şimdi oluşturduğumuz tabloyu bir çağıralım. Select yıldız from kişi tablosunu bir çağıralım. Geldim, şu anda boş. Ben bunları biraz veri eklemeye çalışayım. Bakalım neler çıkacak karşımıza. Insert into dedikten sonra nereye ekleyeceğim? Kişi tablosuna. Değer. Öncelikle ne diyelim? Ayşe ismini verdim. İkinci yapım ne benim? İsmi tanımladıktan sonra bir kimlik numarası tanım-, tanımlayacağım varchar olarak. Geldim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir haneli bunu bir tanımladım. Bakalım herhangi bir sıkıntı çıkartacak mı bize? Çıkartmaması gerekiyor. Çünkü, e, koşul içerisinde on bir hane olması ile ilgili yani herhangi bir problem yok. Sadece on bir hanenin dışında olmasıyla ilgili bir sorun var. Execute ettim. Ekleme işlemini yaptı. Geldim tabloyu bir çağırdım. Herhangi bir problem var mı? Yok. Sonra dedim ki ikinci bir kişi ekleyeyim. Bunun adı Ahmet olsun. Ama yanlışlıkla ben on bir hane yerine on hane girdim. Bakalım sonuç bize ne olacak arkadaşlar. Geldim. Execute ettim. Bakın aşağıda hatayı hemen verdi. Dedi ki T C U Z isimli constraint tanımladın. Ve bu constraint sonucu senin bildirdiğin check işleminde karşılığı yok. Yani diyor ki bu on bir haneli değil. O yüzden ben bunu buraya ekleyemem diyor arkadaşlar. İşte check işleminin yani check constraint yapısını kullanmamızın mantığı, ana mantığı bu. Temel yapı da bu arkadaşlar. Ee, şimdi neyi eklemiştik? Ayşe'yi ekledik. Hı. Şimdi bir de diğer bir unique yapısı vardı. Constraint unique. Unique neydi? Tekrarlı bir yapıda problem yaratır mı? Evet, tekrarlı bir yapıda problem yaratması için ben constraint unique, unique constraint yapısını kullanıyorum. Geldim. T C kimlik numarası seksen yedi iki. Şimdi Ahmet'in mesela seksen yedi üç iken ben yanlışlıkla seksen yedi iki değerini girdim. Ve bu T C kimlik numarası bir önceki eklediğim Ayşe'ye ait. Bakalım bu sefer bize sonuç ne olacak? Execute ettim. Bakın ne dedi? Kullandığınız değer bir unique key tarafından, yani unique constraint tarafından engelleniyor arkadaşlar. Çünkü o değer var diyor. Tabloda öyle bir değer var. O yüzden tekrarlı bir şekilde bu değeri ekleyemezsiniz. Geldim doksan sekiz yetmiş üçmüş. Geldim uyar, e, S Q L beni uyardı. Veri girişini sağlayamadım. Geldim tekrar bunu düzelttim. Şimdi tekrar çalıştırıyorum. Execute ettim. Ekledi. Herhangi bir sorun var mı? Herhangi bir sorun da şu anda yok. İşte unique yapısı ve, e, check yapısı bu şekilde kullanılıyor arkadaşlar. Unutmayın.
Primary key kullandık. Bir önceki videoda foreign key kullandık. Bu videoda unique yapısını tanımladık. Yani unique constraint, bir koşul, tekrarlı bir yapının olmaması için, e, yani aslında tekrarsız bir yapının olmasını istiyorum. O yüzden böyle bir kısıt koydum. Diğer bir kısıtımsa check. Bu dediğim gibi e, içerisinde herhangi mantıksal, matematiksel işlemleri tanımlayabilirsiniz. İşte bundan küçük olamaz, bundan büyük olamaz gibi değerleri tanımlayabilirsiniz. Ben sadece buraya girilen karakter sayısını öncelikle len, len fonksiyonuyla ölçtürdüm. Daha sonra bunun on bire eşit olması gerektiğini bildirdim. Herhangi bir hata buradan dolayı kaynaklanmayacak. O yüzden ben verileri girerken buradaki şartları da denedim. Benzersiz bir yapı girmek zorundayım ve T C kimlik numarasına on bir hane dışında giriş sağlayamıyorum arkadaşlar. İşte kısıtlayıcıların kullanıldığı, daha doğrusu unique kısıtlayıcısının ve check dediğimiz, e, kısıtlayıcının en basit şekilde kullanımı budur arkadaşlar. Bir sonraki videoda da görüşmek dileğiyle.